Artık 3 süper kahramanız. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum ki, bir şeyler yaparız herhalde. Yani eminim ki onun bir fikri vardır. Evet, Mino arkadaşlar var. <laughs> Bir çığlık kahkahalar attım sınıfımda. Bu iş ne biçim kahkaha o ya? Tövbe estağfirullah. Siz görürsünüz. Siz bunun bedelini ödeyeceksiniz. Herkes size hücum edecek. Hücum. Sus bir ya. Şunlara bak. Şimdilik partilerinde çok güzel eğleniyorlar değil mi Güneş? Evet ya. Pekala. Hadi planımızı uygulayalım. Hücum! Gelin bakalım siz buraya. Alın size, yakıyorum hepinizi. Alın size. Ultimate Cell. Ultimate Güneş. Ay ay çok sıcak bura. Ay çok sıcak, çok sıcak ya. Ay boğuluyoruz. Ne oluyor? Ne? Hayır. Olamaz. Ay, ay zor kurtardım kendimi ya. Aha, şunlara bak ya sen, hepsi bayıldı. <laughs> Hadi aralarından bir tanesi kurtuldu. Şimdi o içeridekiler de yanıyordur eminim ki. Bence de. Yanmayıp ne yapsınlar? Çok kötü. Çok yanıyorum. Ben de yanıyorum. Of. Ne oluyor bize ya? Ne oluyor? Kardeşlerimiz bizi kurtarmaya geldi. Ne olacak? Evet. O zaman biz de güneşi engelleriz. İşte gücün şimdi bana ait. Kwamisi. Ve sen de base gücü de olduğu için evet, ben senin gücünü alayım. Yok ya, şu an almayacağım. Evet. Kalkan. Şuraya bak ya, etrafta şeyler var. Her yerde. Evet, bu ne ya?
Aha, oradasınız işte. Hemen buradakileri özgür bırakın. Ben gidip de alayım şöyle. Ne? Hayır. Beni alamazsın. Alamazsın. Evet. Artık herkes şey yapmayacak, ısınmayacak. Etrafımızdaki herkes. Oh be, bizi kurtardınız. Çok teşekkür ederiz. Rica ederiz, ne demek. Hepsi benim bir parçamdı. Hepsi mi? Ne alakası var ya? Birçoğu benim fikrimdi bir kere. Peki ya ben ne olacağım? Senden olsa olsa bir kaka olur. Ne? Ben senin ağzına al, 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 al. Ay şeytan kaç. Sensin şeytan be. Benim eğer su gücüm olmasaydı buradaki hiç kimseyi iyileştiremezdik. O yüzden buradaki tüm arabaları da özgür bırakın. Hiçbirini rahatsız etmeyin. Evet, biz evimize gidelim hadi. Evet hadi. Evimize. Gerçi ha, şöyle. Ne olur daha da çok kişi iyileştir ama. Tamam işte. Artık kavga etmeyi kesseniz mi diyorum. Hayır, onun yüzünden asla kesemem ben. Ben de senin yüzünden kesemem. Of, git başımdan. Asıl sen git ya. Bana bakın. İkiniz de kwamileri alabileceğini mi sanıyorsunuz? Ay, yanıyorum. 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 Ben de yanıyorum. Gelin bakalım. Hayır. Al sana sen. Ah. Oh be. Sonsuza dek orada kalacağım diye çok korktum. Tamam. Hadi gidelim ama önce. Aha. Şimdi ise bunları bir zombiye çevirelim de. Akılları başlarına. Eyvah.
Şuradakilerini de çevir. Şuradakileri de. Ondan sonra ev halkına saldırsınlar hepsi. Olur. İyi fikir. Bence de. <laughs> Onlar o gününü görecek. Flash arabasını yakala. Flash arabası ne diyorsunuz siz? İmdat! Gel buraya gel. Evet gel buraya. Ve hadi gidelim biz şimdi. Devam edelim.